Ben geldim ağam.
Ben de işlerimi bitirdim. Çıkalım baba.
Çıkalım.
Peki şimdi durumu nasıl?
Şu ana kadar tedaviye olumlu cevap verdi ama bir süre daha devam etmemiz gerekiyor. Bedar Hanım dirençli ve kararlı. Kendini bırakmıyor. Kemoterapi zor bir tedavidir ama sonuçlar için katlanmak gerekiyor.
Sağ olun doktor bey. İyi haberler verdiniz. Bu arada ödemelerle ilgili kiminle görüşmem gerekiyor?
Danışmadan sizi yönlendirirler Boran Bey.
Ağam, biz halletmiştik.
Olsun baba. Bir de ben halledeyim. İçim rahat etmez yoksa. Sen otur doktor beyle, ben hemen geliyorum.
Sağ ol ağam.
Efendim Sıla?
Boran, Mardin'deki fabrikanın raporlarını sana yollamışlar. Bana yollatır mısın?
Tamam, yollatırım sana.
Ofiste misin sen?
Yok, dışarıdayım Sıla.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok sağ ol ağam, Allah razı olsun. Gerçi biz hazırlamıştık ama.
Olsun baba. Başka şeylere kullanırsın. Sen de kalsın o para. Yarın Dilan üniversiteye gidecek, Emir büyüyecek. Onlara kullanırsın.
Sağ olasın ağam. Bu mesele aramızda kalacak değil mi?
Tabii baba. Söylediğin gibi.
Bedar istiyor ki hiç kimse duymasın. E şimdi ben de onun sözünden çıkamıyorum. Anlıyorsun değil mi?
Annem ne dese ne yapsa haklı baba. Çok zor bir şey yaşıyor.
Zor ağam, çok zor. Bu hastalık adamı insanlıktan çıkarıyor. O acı çekiyor, benim içim yanıyor. Hele o korku yok mu? İpin ucunda bir o yana bir bu yana gidip gidip geliyor. Düşmesin diye dua ediyorum. Allah bu acıyı düşmanıma bile vermesin ağam.